Yozgat'ta etkili olan kar yağışının ardından barajlardaki doluluk seviyesi hissedilir derece arttı. Son 10 yılın en fazla yağışını alan Yozgat'ta kar yağışı ile birlikte barajlar ve çevresi beyaz örtüyle kaplandı.
Bizi mutlu ediyor su seviyemizin yükselmesi, yağışların bu seneki fazlalığı, bereketi bizleri mutlu ediyor. Geçen sene kamuoyunun da bildiği gibi ciddi bir kuraklıkla karşı karşıyaydık. Şehrimize su aldığımız Cemilçek Barajımızda %20'lere kadar su seviyemiz maalesef düşmüştü. Arkamda görmüş olduğunuz Kirazlı Göletimizde de hemen hemen işte %20, %30'lar seviyesine kadar düşmüştü. Ciddi bir kuraklık alarmı vardı şehrimizle alakalı. İşte tarımsal sulamaya su veremiyorduk. İçme suyuyla da ilgili Arap Seyfi bölgemizdeki su motorlarımızın üçte ikisini oradan karşılıyorduk şehrimizin içme suyunu. Üçte birini de Cemilçek Barajımızdan karşılıyorduk. Çok şükür elhamdülillah yağışlarımızın güzel olması, bereketli olması sonucu Musabeyli Barajımız, Cemilçek Barajımız %41'ler seviyesine geldi. Arkamda görmüş olduğunuz Kirazlı Göletimiz de şehrimizin su ihtiyacının yaklaşık %10-15 civarını karşıladığımız, herhangi bir pompa ihtiyacı olmadan yeri geldiğinde cazibeyle de kullanabildiğimiz çok öncelerden yapılmış 1 milyon 600 bin metreküp hacimli Kirazlı Göletimizde bugün itibariyle taşmaya başladı. Göletimizden karların erimesiyle havzaya su gelmesi sonucu dolu savağından sularımız akarak dereye kavuştu. Çok şükür diyoruz. Bundan önceki bu olayın olması 12 sene önce 2010'lu 2011'li yıllarda bir daha bu şekilde bu savak taşmıştı. Tam düşüyorum, haber oluyor.
Çok şükür korona atlat. Takip ediyorsun.